Merhaba, ben Yekta Ege. Gazi İlkokulu 2B sınıfı öğrencisiyim. Dilimizdeki Hazineler projesinde görev aldığım için çok mutluyum. Hobilerimin arasında Meraklı Minik ve Bilim Çocuk dergilerindeki etkinlikleri yapmak yer almaktadır.
Benim adım Elif Serra. Gazi İlkokulu 2B sınıfı öğrencisiyim. Dilimizdeki Hazineler projesinde bulunmaktan mutluyum. Projenin etkinliklerinde arkadaşlarımla çok eğleniyorum.
Arkadaşlar, ben Talha Hüseyin. Gazi İlkokulu 2B sınıfı öğrencisiyim. Dilimizdeki Hazineler projesinde olmaktan gurur duyuyorum. Boş zamanlarımda futbol oynarım.
Merhaba, benim adım Elif Mira. Gazi İlkokulu 2B sınıfı öğrencisiyim. Dilimizdeki Hazineler projesinde bulunmaktan çok memnunum. Boş zamanlarımda resim yapmaktan zevk alırım.
Merhaba, ben Engin Kayra. Gazi İlkokulu 2B sınıfı öğrencisiyim. Dilimizdeki Hazineler projesine katıldığım için mutluyum. Boş zamanlarımda futbol oynamaktan hoşlanırım.
Merhaba, benim adım Dilara Erva. Gazi İlkokulu 2B sınıfı öğrencisiyim. Dilimizdeki Hazineler projesine katıldığım için çok mutluyum. Yüzmeyi çok severim.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil Kaya. Gazi İlkokulu 2B sınıfı öğrencisiyim. Dilimizdeki Hazineler projesini çok beğendim ve etkinlikleri çok eğlenceli. Boş zamanlarımda futbol oynamaktan hoşlanırım.